Arkası yarın.
Bir Kadın Uğruna.
10. Bölüm.
Yapım ve Yönetim Mehmet Köseoğlu. Eser Frederic Dard. Uyarlayan Fahri Öztürk. Kayıt montaj Engin Karagöz. Yaşlı mezarcının genç ve güzel karısına abayı yakan Blaise, ona sahip olabilmek için mezarcıyı öldürerek defin işlemlerini yaptığı başka bir adamın tabutuyla mezara gömer. Aradan 6 ay geçip de yaşlı mezarcı bulunamayınca, genç kadınla birlikte Paris'e giderek birlikte yaşamaya başlar. Ancak yaşlı mezarcıyla birlikte gömülen adamın tabutunun açılarak otopsi yapılacağının söylenmesi üzerine, işlediği cinayetin ortaya çıkmasından korkan Blaise, gizlice mezarı açıp mezarcının cesedini çıkartır ve bir tren yolunun kenarına atar. Birkaç gün sonra ceset bulununca emniyet müfettişince sorgulamaya başlanır.
İnkarı bırakın Blaise. Her şey ortada. Patronunuzu aşık olduğunuz güzel karısıyla birlikte zehirleyerek bir yerde sakladınız. Sonra da mirasına el koymak için bulunması amacıyla ortaya çıkardınız.
Müfettiş, müfettiş, boş yere bu meslekte çürüyorsunuz. Oysa sizden mükemmel bir polisiye roman yazarı olur.
Düşünüyorum zaten. Emekli olunca öyle yapacağım.
Peki gar memurunun tanıklığına ne diyeceksiniz ha? Gazetede okudum. Adam mezarcıyı trene binerken gördüğünü söylemiş.
Bırakın şu aptal herifi, ne dediğini bilmiyor. Siz de biliyorsunuz ki bizim memlekette bir trene binmek için önce perona giriş bileti almak gerekir.
Ne olmuş?
Şimdi söyleyin, diyelim ki mezarcı biletini almaya vakit bulamadı. Peki peron biletini ne yaptı? Bu biletin yanında bulunması gerekmez miydi?
Ne bileyim ben. Siz beni suçluyorsunuz, ben de kendimi savunuyorum. Ve tekrar ediyorum. Ben mezarcıyı zehirlemedim. Zehirlenmesine de yardım etmiş değilim.
Bay Blaise, yan odada kim var biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum.
Bayan Kastay. Yardımcım onu sorguluyor şu anda. Yani benim size sorduğum soruları o da sevgilinize soruyor.
Sorsun. Onun da cevabı benim cevabımla aynı olacaktır.
Bu konuda metresinize bu kadar güvenmeyin dostum.
Ne demek istiyorsunuz?
Yardımcım kendisine kocasını sizin zehirlemiş olabileceğini söylediğinde biraz kemküm etmiş.
Bırakın bu palavraları. Çocukları bile kandıramazsınız bu sözlerinizle. Aklınız sıra Germain'le aramızı açıp ağzımızdan laf almak istiyorsunuz ama beyhude. Kendinizi yormayın. Biz suçlu değiliz.
Öyle misiniz değil misiniz bunu zaman gösterecek.
Her neyse, sordunuz cevap verdim. Bu durum karşısında yapmanız gereken bir iş var. Beni ya serbest bırakırsınız ya da tutuklatırsınız. Artık tek bir kelime bile söylemem size.
Bir dakika.
Ne var? Kimi arıyorsunuz?
Yardımcı mı? Pierre, hemen hakimden mezarcı olayıyla ilgili birer tutuklama emri almanı istiyorum. Adamlarından birini bu işe memur et. Tamam.
Hayır, bunu yapamazsınız. Bu yaptığınız çok büyük bir adli hata.
Ben de bunun öyle olmasını canı gönülden temenni ederdim Blaise. Ne var ki gerçeğin açığa çıkmasında hiç yardımcı olmuyorsunuz. Katil Bayan Castaigne ama siz onu koruyorsunuz.
Müfettiş yapmayın, yanılıyorsunuz.
Ben bu meslekte ün yapmış eski bir tilkiyim. Yanılmama imkan yoktur. Hangi meseleyi ele aldıysam hiçbir zaman aldanmamışım.
Demek ki siz bizi kendinizi haklı çıkartmak için tutukluyorsunuz, öyle mi? Böylece gazete ve televizyonlarda reklamınızı yapacaksınız.
Hayır, hayır, hayır. Benim böyle bir şeye ihtiyacım yok. Pierre!
Evet.
Bay Blaise'le işim bitti. Kendisini nezarete kapatın.
Peki müfettiş. Benimle gelin.
Bir dakika Bay Blaise.
Evet.
Sevgilinizi koruyarak boynunuzu yağlı bir ipe uzattığınızın farkında mısınız bilmem. Nezarette iyi düşünün. Eğer mezarcıyı karısının zehirlediğini itiraf ederseniz az bir hapisle kurtulursunuz. Bugüne kadar elimden hiçbir suçlu kurtulmadı. Siz inkar etseniz de ben Bayan Castaigne'in kocasını zehirle öldürdüğünü ispatlayıp onu idam sefasına göndereceğim. Söyleyeceğim bu kadar. Götürün onu Pierre.
Bakın, beni tutuklamakla çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Ben kimseyi öldürmedim memur bey.
Ama müfettiş sizin gibi düşünmüyor.
Müfettişinizin canı cehenneme. Sabit fikirli, inatçı keçinin teki o. Suçsuz birini gözaltına alıyorsunuz.
Eğer suçsuzsanız mahkemede beraat edersiniz bayım. Evet. Hücreniz burası. Girin içeri. Size ilginç bir şey söyleyeyim mi Bay Blaise? Müfettişin daha bugüne kadar yanıldığı görülmemiştir. O bir bakışta kim suçlu kim değil anlar.
Hepiniz gerizekalısınız. Hepiniz! Buradan çıkayım, hepinizi dava edeceğim.
Bu işten hiçbir şey anlamadım. Ben adamı yumrukla öldürmüştüm. Bu zehirlenme işi de nereden çıktı? Aman Allah'ım. Şimdi anladım. Zehir aynı tabutta yatan zengin adamdan bulaştı mezarcıya. Bir yerde okumuştum. Arsenik yer değiştiren bir zehirmiş. Evet. Evet, mutlaka böyle olmalı. İyi ama ben ne yapacağım? Gerçeği söylesem katil olduğum ortaya çıkacak. Söylemezsem hiçbir suçu olmayan Germain gümbürtüye gidecek.
Blaze'i hücresine götürürken masumum diye bağırıyordu. Ağzından bir itiraf alamadınız galiba müfettiş.
Konuşmamakta direniyor. Çok soğukkanlı biri. Sevgilisinin kendinden şüphe ettiğini söyleyerek blöf yaptım ama yutmadı.
Mezarcıyı onların öldürdüğünden emin misiniz?
Elbette eminim Pierre. Kendi halinde yaşayan o zavallı cenaze levazımatçısını o ikisinden başka öldürecek tek bir kişi bulamazsın Fransa'da.
Doğru söylüyorsunuz. Ayrıca öldürmeleri için geçerli bir nedenleri de var.
İşin düğüm noktası da bu zaten. Adamın ölümü onların mutluluğu oluyor. Blaise'den itiraf alamadım. Bakalım güzel sevgilisinden bir şeyler öğrenebilecek miyim? Kadını odama getir Pierre. Evet, sizi dinliyorum Bayan Castaigne. Kocanızın bir kaza sonucu ölmediği otopsi raporuyla ortaya çıktı.
Aman tanrım, yani cinayet mi? Öldürülmüş mü?
Evet.
İyi ama kocam kendi halinde biriydi. Hiç düşmanı yoktu. Neden öldürsünler ki onu?
Doğru söylüyorsunuz. Hakkında tahkikat yaptırdım. Hiç düşmanı yokmuş ama yine de biri ya da birileri onu öldürmüş.
Bakın, eğer Bay Blaise ve benden şüphe ediyorsanız...
Aha, bu da nereden çıktı? Ben size öyle bir şeyden söz ettiğimi sanmıyorum. Aa, yoksa siz mi öldürdünüz onu?
Yo, biz öldürmedik.
Bayan Castaigne, kocanızın neyle öldürüldüğünü merak etmiyor musunuz?
Ne? Neyle?
Zehirle.
Zehirle mi dediniz?
Evet, vücuduna azar azar verilen arsenikle öldürülmüş. Kim yaptı bunu Bayan Castaigne?
Bilmiyorum, İnanın bilmiyorum müfettiş. Ben yapmadım, ben öldürmedim kocamı.
Sakin olun, sakin olun. Sizin yaptığınızı söylemedim zaten. Ama Bay Blaise, yani aşığınız, o yapmış olamaz mı?
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok, inanın bana.
Ben kocanızı onun zehirleyerek öldürdüğüne inanıyorum.
İyi ama neden yapsın ki bunu?
Nedeni ortada değil mi?
Blaze'in size olan kara sevdası. Nikahlı ve kıskanç bir koca ortalıkta dolaşırken size nasıl sahip olabilir ki? Sonuçta o öldükten sonra bir arada yaşamaya başlamadınız mı?
Evet ama kocamın öldüğünden haberim yoktu. Başlangıçta onun kaybolduğunu sanıyordum. Aradan bir hayli zaman geçip de ortaya çıkmayınca o zaman Blaise'le birlikte yaşamaya başladım.
Bayan Castaigne, Blaise'i sevdiğinizi biliyorum ama cinayet çok kötü bir şey. Her şey ortada. Blaise size sahip olabilmek için kocanızı öldürdü. Bunu itiraf edin ve kurtulun. Aşığınız da yasalara karşı geldiği için cezasını çeksin.
Bilmediğim, görmediğim bir şeyin nasıl itirafını yapabilirim ki? Biraz anlayışlı olun lütfen.
Siz bilirsiniz bayan. Gerçeği nasıl olsa ortaya çıkartacağım.
Blaise'i sorguladınız. Ona sormadınız mı?
Sorduk.
Ne dedi peki?
Kocanızın zehirlenerek öldürülmesine çok şaşırdı. Sizinle ilgili bir itirafta bulunmamasına rağmen sözlerinden ve hareketlerinden sizden şüphe ettiğini anladım.
Yalan, yalan söylüyorsunuz. Blaise asla benden kuşkulanamaz.
Günaydın Blaise. Nasılsın bakalım?
Hiç iyi değilim müfettiş.
İyi bir gece geçirmediniz galiba.
Evet, öyle oldu.
Dün sorduğum sorular üzerinde düşündünüz mü?
Düşündüm.
Demek öyle. Buna memnun oldum işte. Peki düşüncelerinizin sonunda niye karar verdiniz?
Size her şeyi olduğu gibi anlatmaya.
Yani itirafa hazır mısınız?
Evet. Çünkü öyle garip bir şekilde kapana kıstırdınız ki beni, itiraftan başka bir seçenek bırakmadınız.
Anlatın o halde. Sizi dinliyorum Bay Blaise.
Her şey 6 ay önce kasabanın postanesinde başladı. Paris'i aramak için telefon kulübesinin önünde sıra bekliyordum. Ve Germaine'i de o sırada gördüm. Güzelliği bir anda beni büyülemişti. İşte böyle. Size her şeyi anlattım müfettiş.
Yani hepsi bu kadar mı?
Evet. Sözlerime inanmıyor musunuz yoksa?
Hayır. Çünkü zehir hakkında söylediğiniz sözler doğrusu bana hiç inandırıcı gelmedi dostum.
Niçin?
O zengin adamın zehirlenerek öldürülüp öldürülmediğini bilmiyorum. Ama bildiğim kesin bir gerçek var. O da mezarcının zehirlenerek öldürüldüğü.
Kaç defa daha söyleyeceğim müfettiş. Castaigne'in saçına bulaşan arsenik Cremant'ın vücudundan geçmiştir ona.
Bilmediğim bir gerçek var. Arsenik mezarcının yalnız saçında değil, midesinde de bulundu.
Ne? Ne dediniz?
Midesinde de mi bulundu?
Evet. Adli tıbbın raporuna göre mezarcının midesinde bol miktarda arsenik bulunmuş.
İyi ama nasıl olur? Size söyledim. Castaigne vurduğum yumruk sonucu yere düşerek öldü. Ardından da zengin adamın cesediyle aynı tabuta koyarak gömdüm. Sonradan birinin mezarı kazıp tabutu açıp mezarcıya zehir vermesini düşünmek bile çok aptalca bir şey.
Saçmalamayın Bay Blaze. Mezarcıya zehir hayattayken verilmiş. Size mi inanayım yoksa koskoca adli tıbbın verdiği rapora mı?
Bilmiyorum, bilmiyorum. İnanın aklım durdu müfettiş.
Yine de zengin adamla ilgili iddianı araştıracağım. Adamın mezarını açtırıp cesedine otopsi yaptıracağım. Her şey ortaya çıkıncaya kadar burada kalacaksın. Hoşça kal dostum.
Aman Allah'ım. Eğer bu doğruysa mezarcıya zehri veren Germain'den başkası olamaz. Düşünüyorum da mezarcının mide ağrıları, ikide bir kusması ve yüzünün sarılığı demek bilmeden içtiği arseniktenmiş. <laughs> Demek benim güzel sevgilim onu öldürmeyi benden önce planlamış ha. <laughs> Ölümü ona azar azar tattırmış. Yediği dayakların öcünü o şekilde almış.
Oturun Bay Blaze. Pierre, Bayan Castaigne'i yanıma getir.
Yoksa Germain burada mı müfettiş?
Evet, yan odada.
Bayan Castaigne'i getirdim müfettiş.
Buyurun oturun Bayan Castaigne.
Teşekkür ederim.
Merhaba Germain.
Merhaba Blaze.
Biliyor musun, seni çok özledim.
Ben de.
Her şeye rağmen hala çok güzelsin sevgilim.
Birbirinize yaptığınız iltifatları keser misiniz artık? Zengin adamın cesedi mezarından çıkartıldı ve otopsi yapıldı.
Peki nasıl? Adamın vücudunda zehir bulundu değil mi?
Hayır, ceset temiz. Adamın ölümünün zehirle bir ilgisi yok.
Yok mu?
Yok. Şimdi söyleyin bakalım, mezarcıya arseniği hanginiz verdi? Durmayın öyle, yüzüme bakmayın, konuşun. Madem siz susuyorsunuz, bunun cevabını ben vereyim size. Kocanıza zehri siz verdiniz Bayan Castaigne. Size gelince Bay Blaze, siz de metresinizi korumak için ölüyü sakladınız. Öyle değil mi?
Hayır, hayır yeter. Tamam, tamam, tamam itiraf ediyorum. Bu işi ben yaptım müfettiş. Evet ben. Başka hiç kimse değil.
Castaigne'i bu şekilde ortadan kaldırmak istiyordum. Ama mezarcı doktora gidince işler sarpa sardı. Doktorun gerçeği anlamasından korkarak onu öldürdüm ve ölen adamla aynı tabuta koyarak gömdüm.
Bayan Castaigne de sizin suç ortağınızdı, öyle değil mi?
Ben...
Hayır, hayır, hayır. Niye suç ortağım olsun ki? Bir bardağa bir miktar zehir koyabilmek için birkaç kişiye mi ihtiyaç olurmuş ha? Hayır müfettiş, hayır. Bu işi ben tek başıma yaptım.
Peki Bayan Castaigne yaptığınız işten haberdar mıydı?
Asla. En ufak bir bilgisi bile yoktu.
Bayan Castaigne, sizin bu zehirleme teşebbüsü hakkında bir bilginiz var mıydı acaba? Bir kere daha soruyorum bayan. Bu konuda sizin bir bilginiz var mıydı?
Onlara bilgin olmadığını söyle Germain. Suçsuz olduğunu söyle sevgilim.
Hayır. Hayır. Yoktu müfettiş.
Ya sonra olup bitenler hakkında?
Bunlar hakkında da bir şey bilmiyordum.
Zaten eğer şüphe etseydi benimle bir dakika bile kalmazdı. Öyle değil mi sevgilim?
Evet Blaise. Yanında bir dakika bile kalmazdım.
<sighs> Pekala, anlaşıldı. Serbestsiniz Bayan Castaigne.
Teşekkür ederim müfettiş.
Germain.
Efendim.
Hoşça kal demek yok mu?
Hoşça kal Blaise.
Garip bir insansın Blaise. Elimde delil olsaydı buradan çıkıp gitmesine izin vermezdim. Ama sen korudun onu. Hürriyetine kavuşturdun.
Onu sevdim müfettiş. Evli olduğunu bilerek. Toplumun ahlaki değerlerini hiçe sayarak onunla birlikte yaşadım. Ve bunun bir bedeli olmalıydı.
Bir nevi kendini cezalandırıyorsun, öyle mi?
Sen öyle anlamışsan evet, öyle.
Yani başka bir nedeni yok mu bunun?
Olabilir müfettiş. Belki de maziden, çocukluğumdan gelen sebepler olabilir.
Bilmek isterdim.
Annem küçükken beni çok severdi. Adeta üzerime titrerdi. Ben de onu çok severdim.
Evet, anneler hep öyledir.
Ama babam öyle değildi. İçkicinin, ayyaşın tekiydi. Anneme çok acı çektirir, yapmadığını koymazdı. Anneme aklına gelebilecek her türlü zulmü yapardı. Ben hep annem beni sevdiği için babamın ona kötülük yaptığını düşünürdüm.
<laughs> Evet, hemen aynı durumdaki bütün çocuklar öyledir.
Annemi babamın işkencelerinden koruyamadığım için kendime çok kızardım. Yalnız kaldığımız zamanlar annemin boynuna sarılır, içli içli ağlardım. Annem de ağlardı.
Büyüyünce de babandan mutlaka annenin öcünü almışsındır.
Hayır. Maalesef bu mutluluğu tadamadan babam bir içki komasında öbür dünyaya gitti. Zavallı annem de ondan sonra çok yaşamadı zaten.
Bir şey soracağım. Hayat hikayenle bu cinayet arasındaki bağlantıyı hala anlamış değilim.
Senin anlayacağın, mezarcının karısının kaderi de anneme benziyordu. Annemi annem olduğu için, onu da bir kadın olduğu için sevmiştim.
Aha, evet, şimdi anladım. Annene yapamadığın yardımı şimdi bu kadına yapmak istedin.
Ha, Germain'i sevdiğimi unutuyorsun müfettiş.
Ne olursa olsun bana göre bir kadın uğruna bu kadar fedakarlığa değmezdi.
Değer bay müfettiş, değer. Daha da çoğuna değer. Suçlu benim.
<laughs> Neden kızıyorsun canım? Şimdi kızacak bir şey yapmadım ki.
Hem de dik alasını yaptın. Çünkü bu sözünle sarhoş bir babanın yaptıklarını hatırlattın bana.
Bir Kadın Uğruna adlı eserin 10. ve son bölümünü dinlediniz. Bir başka oyunda buluşmak üzere, hoşçakalınız.